Yine merhaba. Bir video atacaktım, olmadı arkadaşlar. Çıkıldı yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi devam ediyorum. Video yayınlardım ya. Yayınlayabiliyorum ya. İstersem yayınlarım. Hatta yayınlayayım ya. Bunu da yayınlayacağım. O videoda en son Kenji almama az kalacak demiştim. Artık açamıyoruz. Biz de yine varız, biz yaparız.
Tree and leaf.
Öldü ki. Hemen öldü ama bu.
Rose to the occasion. Hello, hello, hello.
<laughs> Ben bununla bu videodan sonra oynayacağım. Hiç oynamayacağım demiştim. Bu ne lan? Bu kadar güçlü, bu kadar iyi oynadığımı bilsem tabii oynardım.
Time to take care of the weeds.
Acaba Rosa mı güçlü yoksa ben miyim? Merak ettim şimdi. Beğendiniz mi bu arada şeyimi? Allah. Allah. Ay 8. olduk arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
En azından sıfır şey verdi yok. Arkadaşlar en azından sıfır verdi. -1 verse bile çok üzülürdüm. -1'den bir şey olmaz ya. Bu ne lan?
Rosie's my name, Botany's my game. You're having a laugh.
Pendikliyorum onu. Birazcık bu kamilleri bekleyelim değil mi? Sonuçta biz de Rosa'yız yani, beklememiz gerekiyor. O kadar iyi oynamıyoruz. Lan lan lan!
Bloomin' heck!
Of arkadaşlar. Bulamadık. Hadi canım. Gel lan. Vallahi artık korkmuyorum senden. Gel Rosa Rosa. Şey yapalım. Tanki de alalım. Merhaba. Tövbe ya. Kaybettik. Ha, çok az canı vardı. Neyse. Bu da bir şey olsun işte.
Hello, hello, hello.
Ders olsun bize. Şöyle tamam. Oha kaç tane tamamlandı. Destansı. Şöyle çıkmadı. Bu ne ya? Altın cennetine boğulduk. Arkadaşlar şeyi güçlendirelim ya. Bak şimdi içimden geldi. Rosa'yı güçlendirelim mi? Bak çok iyi oynarız ha. Hadi güçlendirelim.
Time to take
Biraz fazla güçlendirdik ama. 7. seviye yaptık. Kesin kazanacağız bunu. Kazanalım. Kazanırız. Oha iyi karakterler de.
Hello, hello, hello.
Bir ay sonra bu hala olmazsa bir ay sonra o Kenji gelecek yalnız. O Kenji alım şeyini videosunu çekerim belki.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Botany for the win.
Ama o şey ya, gücü var ya, ne deniliyordu ona? İşte o sarı dolan. Şu. Hani şunlardan vardı ya. Özel gücü işte. O. O çok işe yaramıyor aslında. Ama güzel. Bak bir şey diyeyim mi? Gerçekten şu Frank'i öldürdüm. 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 Yedim seni. Kazandık.
Botany for the win.
Hiçbir şey yapmadan karışmıyorum. Sadece oranı olsun istiyorum. Sadece 3200 gibi olduk arkadaşlar. Şunu da alalım. Aa, bakın burada ne var. Bakın.
Only my heart is stronger than my blade.
Bu arada 100 elmas şey yapabiliyorum.
Alsam mı? Yok almayayım. Çık şuradan be. Şunu da bilmiyorum zaten. Bir dakika. Şey yaptım. Ve şu an bakar mısınız ne kadar doldu? Ve şu an 200 TL alabiliyorum. Alayım mı lan? Ya böyle gözüktüğüne bakmayın ama tam 200 oluyor. Bak tüm elmas paketlerine bakıyoruz. Ha bu. Sadece bu. 80 verse bu arada bunu alırım. Yemin ederim. O kadar ucuz yaptım ki bunu. %50 indirim yaptım bunu. Çok şanslı olabilirim. Herhalde değil mi? Arkadaşlar bu gücü bu kadar güçlü olduğunu bilsem. Vurdum ben. Biraz yakınlaştırdım arkadaşlar. Görünmüyordu da. Yalnız Mustafa Erdem'in kanalını da her izleyince her videosu söylüyorum. Onun kanalının ismi de Mustafa Erdem Citin. Onun kanalına abone olup like atın. Onun kanalında da güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Bizim kanala bir video yayınlayacağız. Bir gün boyunca. Çok iyi olacak yani.
You're having a laugh.
Ha öyle mi? Bir şey diyeceğim. Koltuğun arkasından gelsek mi? Gördü ki.
Leave me alone.
Kullansak güzel olurdu. Uygulamak planımızı. Hatta Ayşe abla o karakter almam acayip az kaldı.
I rose to the occasion.
Alayım alayım merak etme.
Arkadaşlar. Çok iyi yani.
Rosa is my name, botany's my game.
9 dakika olmuş ne Arkadaşlar bu Frank bizi öldürecek. Vallahi şu Bibi ile Frank kapışsın ilk önce. İnşallah Bibi kazanır da Bibi'yi öldürecek. Bibi öldürsün bizi. Frank kapış Bibi ile yenersin. Bibi. Güveniyorum sana. Neyse biz de burada takılalım. İnsan arayalım. Aa, Buster var. Buster sen de öldürebilir miyiz? Bence hiç bulaşmasaydık. Derken 400 canla öldürdüm. Nerede o? Kim kazandı o? Hayda. 9 yükü var adamın. 9 yükü var, dondurdu. Hayda. Gel. Bu nasıl oldu? Nasıl olabiliyor bu?
Rosa is my name, botany's my game.
Şimdi bal gibi olabiliyor yazanlar olur ama. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bye bye.